Herkese merhaba arkadaşlar. KYK burs ve kredi ödemeleri bugün itibariyle ödenmeye başlayacak. Peki kim ne zaman alacak, gelin konuşalım. Arkadaşlar ilk açıklamaya göre burs paraları 18, 19 ve 20 Kasım'da herkesin hesabına yatmış olacaktı. Ancak bu değişti. TC kimlik numarasının son hanesine göre bu paralar hesaba yatırılıyor. 18 Kasım'da 0 ve 2 olanlar, 19 Kasım'da 4 ve 6 olanlar, 20 Kasım'da da 8 olanların parası yatacak denmişti. Ama dediğim gibi değişti ve 5 güne yayıldı. Şu anki durumda 18 Kasım'da yani bugün TC kimlik numarasının son hanesi 0 olanlara burs paraları yatacak. 19, 20, 21 ve 22 Kasım'da da sırasıyla TC kimliğin son hanesi 2, 4, 6 ve 8 olanların paraları yatacak. Yani cuma gününe kadar herkes paralarını almış olacak. Hesabınıza yatacak paranın miktarı 4000 TL arkadaşlar. Yani Ekim ve Kasım ayı bursu bir arada yatacak. Aralık ayı bursu 2000 TL olarak Aralık ayının 6'sı ile 10'u arasında yine TC kimlik numarasının son hanesine göre yatırılacak. Ocak ayında ise zamlı miktar yatmaya başlar ama şu an zamlı miktar belli değil arkadaşlar. En fazla bir ay içerisinde o oranda açıklanır. Zam miktarı belli olduktan sonra da Ocak ayı itibariyle 2026 Ocak ayına kadar her ay bu zamlı ücret neyse o yatacak. Şimdilik benim vereceğim bilgiler bunlar da arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.